Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben bu ekrandan defalarca anlattım. Neyi anlattım? Dedim ki yurt dışında yaşayanlar havadan para toplamıyor. Ağaçtan para toplamıyor. Defalarca anlattım. Niye anlattım? Özellikle içinde bulunduğumuz bu izin döneminde bazı vatandaşlarımız çocuklarını evlendirmek için Türkiye'de işte kız istemeye gidiyorlar vesaire, düğünler vesaire, yoğun bir zaman. Şimdi geçtiğimiz günlerde bununla ilgili de bir haber yapmıştım. Dedim ki bir gurbetçi vatandaşımızın başına acayip bir olay geldi. İşte yirmi yirmi beş tane bilezik istediler. İşte yüz tane mi elli tane mi ne etek istiyorlar. İşte bilmem ne takısı istiyorlar. Şunu istiyorlar, bunu istiyorlar. Topladığımızda yaklaşık üç dört milyon liralık bir şey istiyorlardı. Gurbetçi vatandaşımızdan oğluna kız istemeye gittiğinde. Şimdi benim bu yayınımı, haberimi, yorumumu izleyen bir gurbetçi vatandaşımız bana ulaştı. O dedi ki sizin bu anlattığınızın beş katını bana yaptılar dedi. Oğluma kız istemeye gittim, benim başıma neler geldi. Bak bunu anlatacağım. Özellikle de hem yurt dışında hem de özellikle de Türkiye'de bizi izleyenler iyi dinlesin. Bu videoyu da lütfen çoluk çocuğunu evlendirecek olan, evlenme çağında olan çocuğu olanlar gönderin, onlar da izlesinler. Şimdi bu videoda aynı zamanda değerli izleyicilerimiz şunu anlatacağız. Yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, geçtiğimiz günlerde gündeme getirmiş olduğum Türkiye'deki emeklilik konusuyla ilgili son günlere girildi. Bu büyük fırsatı sakın kaçırmayın. Biraz sonra onu da anlatacağım. Ne yapacaksınız? Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair nasıl bir adım atmanız gerekiyor? Bunu az sonra bu büyük fırsatı anlatacağım. Şimdi vatandaşımız Türkiye'ye gidiyor. Oğluna kız isteyecek. İşte ilk ziyarette diyorlar ki işte Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz diyorlar. Arada da bir tane aracı var. Kız tarafı da diyor ki bir düşünelim diyor falan diyor. İşte hani adettendir ya şu tarihte işte bir hafta sonra on gün sonra bir daha gelin diyorlar. Bunlar yine işte çiçek, çikolata bilmem ne yaptırıp gidiyorlar. Tamam diyorlar, hayırlısı olsun diyorlar. Ancak diyorlar o aracıya bir liste vermişler. O listeyi şimdi okuyacağım size. Ne istiyor bu kız tarafı? Bak.
otuz tane yirmi iki ayar bilezik, kırk beş tane çeyrek altın, yarım kilogram ağırlığında altın kemer, kızın adına tapulu bir adet ev, kızın adına ruhsatlı bir adet otomobil istiyorlar. Bitti mi? Hayır. Süt hakkı olarak anneye otuz bin T L para. Babalık hakkı olarak babaya yirmi beş bin T L para. Kardeş hakkı olarak kardeşlere dağıtılmak üzere yirmi bin T L para. Şimdi bu gurbetçi abimiz hem bana anlatıyor hem de gülüyor. Dedim ki ne yaptınız? Dedi ki ne yapalım dedi. Hanım, çoluk çocuk işte gittik dedi, göz göze geldik dedi. Herhalde dedim ki ben Aldi'ye geldim, markete geldim sandım dedi. Bir şey satacaklar bana dedi herhalde, öyle sandım dedi. Kızlarını vermeyecekler, bize bir şey satacaklar sandım dedi. Biz münasip, uygun bir dille müsaade istedik. Biz bu sefer düşünelim dedik. Çıktık, sonra o aracıyla haber gönderdik. Kızlarını başkasına satsınlar dedik. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'deki bazı vatandaşlar, insanlar işte Mercedes'le Avrupa'dan işte Türkiye'ye gidenin para bastığını sanıyorlar. İşte B M W ile bilmem neyle lüks böyle hani şeyle kıyafet bilmem ne falan, hani Avrupa'da rutin giydiğimiz, kullandığımız arabalar. Hani bizlik bir şey değil. Devlet zengin, ülke zengin. Bu ülkenin hani yaşayanlarına sunmuş olduğu bir ortam. Yoksa hani sen ben B M W, Mercedes falan hani Türkiye'de alamayız. Ülke şartları buna müsait değil. E Almanya üretiyor zaten bunu. E belirli bir miktar peşinat verince alıyorsun zaten. Şimdi Türkiye'deki bazı insanlar, dedim yani vatandaşın, gurbetçinin, yurt dışında yaşayanların havadan para topladığını falan sanıyorlar. Şimdi hesapladım. Hani ev, araba, altın kemer, bilezik yok. Ana hakkı, süt hakkı, baba hakkı, bilmem ne hakkı, hakkı, hakkı. Şöyle bir baktım. beş altı milyon lira.
Yani en kötüsü herhalde bir üç yüz bin euro falan. Düğünü var, elbisesi var, osu var, busu var, var oğlu var. Bunların masrafları da yurt dışında yaşayan vatandaşın ailesine ait. Ya bunu isteyen aile nasıl utanmaz, nasıl bir ahlaksız düşünce içerisindeki kızına gelen görücüye, yani şeye, e, aileye utanmadan, sıkılmadan önüne hani bir alışveriş listesi gibi bir liste sunuyor ya. Nasıl insansınız siz ya? Nasıl insansınız? Bunu söylerken sakın yanlış anlamayın. Yani şey diye ayırmıyorum, Türkiye'deki herkes böyle falan demiyorum. Asla böyle bir şey yok. Sakın. Sakın. Ben bu tür olan yani münferit olaylardan bahsediyorum. Arkadaş, adam oğlunu evlendirecek, altı milyon lira civarında para, hani üç yüz dört yüz bin euro para harcayacak ya. üç yüz dört yüz bin euroyu Avrupa'da kazanmak hele hele şu dönemde mümkün mü? Ya fabrikan olacak ya da ne bileyim bir gömü mömü bir şey bulacaksın, altın bulacaksın yani. Bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Bu nasıl bir ahlaksızlık ya? Yine geçen anlattım. Gurbetçi aileden elli adet etek istiyorlar. elli adet. Sordum ben, ne bu etek? Abi tamam altını anladım, parayı anladım. Etek ne abi? Dedi ki düğüne gelecek olan, e, özür dilerim, kına gecesine gelecek olan kadınlara dağıtılmak üzere elli tane etek istiyorlar. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Söyleyecek bir şey yok ama lütfen siz görüşlerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazın. Siz ne düşünüyorsunuz? Başınıza böyle bir olay geldi mi? Şimdi değerli izleyicilerimiz, güzel bir haber vereyim. Yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, şimdi anlatacaklarımı can kulağıyla dinleyin. Çünkü kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsatta artık son günler bitiyor. Bu fırsattan yararlanın. Sonra bana demeyin ki Fatih Bey biz kaçırdık. Peki ne yapacaksınız? Eğer yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları izleyin. Sonuna kadar izledikten sonra benim biraz sonra vereceğim telefon numarasıyla hemen irtibata geçin. Fırsatı kaçırmayın. Bu fırsatı kaçırırsanız Türkiye'de emekliliğiniz suya düşer, haberiniz olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, gelecekte bir gün gelecek. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın eskiye göre, geçmiş yıllara göre hayat standartları maalesef iyi değil. Vatandaş gelecekle ilgili kaygılar duyuyor.
Hal böyle olunca da vatandaş kendisine bir çıkış yolu arıyor. İşte bu çıkış yollarından bir tanesi de Türkiye'de emeklilik arkadaşlar. Vatandaşımız geçmişte iki bin on dokuz yılında bir yasa çıkartıldı Türkiye'de, dedi ki ben artık emekli olamam dedi. Şimdi bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Avrupa'dan Avustralya'ya kadar nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gitmeye gerek yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum dese bir kişinin maliyeti en az bin euro. Gittisi geldisi bilmem ne. Şimdi artık Türkiye'de herkesin emekli olması için, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli maaşı alması için adım atma zamanı geldi arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. WhatsApp hattı bu. WhatsApp'tan yazacaksınız. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki numaralı WhatsApp hattına şunu yazacaksınız. Biz emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz. Ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Peki kaç para ödeyeceksiniz? Bakın, emeklilik danışmanlığı sadece bizim kanalımızın izleyicileri için kısa bir süreliğine yüz yirmi euro arkadaşlar. Ek bir ücret yok. Ne önceden ne de sonradan, ne emekli maaşı bağlandıktan sonra hiçbir ödeme yok. Sadece yüz yirmi euro. Siz yüz yirmi euroya ne alacaksınız peki? Tüm emeklilik danışmanlığınızı alacaksınız. Durumunuzun tespit edilecek. Durumunuzla ilgili olarak detaylı bir çalışma yapılacak. En az devlete para ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız ortaya çıkartılacak. Emekli olmaya karar verirseniz yine Özgür Bey, sosyal güvenlik uzmanı, sizin Türkiye'ye gitmeden tüm işlemlerinizi S G K'ya gidecek, tüm müracaatları yapacak, dilekçeleri verecek. Sizin adınıza tüm işlemleri yine Özgür Bey yapacak. Sizin Türkiye'ye hiçbir zaman gitmenize gerek kalmadan yattığınız yerden yüz yirmi euroya arkadaşlar hem kendiniz için hem aileniz için hem eşiniz için böyle bir imkan. Yani bu imkan sadece kanalımızın izleyicileri için kısa bir süreliğine geçerli. Şimdi bundan en çok hanımefendilerin yararlanması için ben Özgür Bey'den özel bir ricada bulundum. Dedim ki Özgür Bey bakın, hanımlar, annelerimiz, eşlerimiz ömürlerini bizlere, çoluk çocuğuna adar, eşine adar. Geriye dönüp baktığında elde avuçta hiçbir şey yok. Ömür geçmiştir. Türkiye'de bir emekli maaşı bile yoktur.
Onun için bu kampanyadan, bu büyük fırsattan bu vatandaşlarımızın, hanımların yararlanması için Özgür Bey'den ayrıca bir indirim istedim. Eğer hanımlar eşleriyle beraber, eşinizle beraber danışmanlık alırsanız size yüzde elli indirim. Normalde bir kişi yüz yirmi euroya, iki kişi iki yüz kırk euro ödemesi gerekiyor ama iki yüz kırk euro ödemeyeceksiniz. Karı koca birlikte danışmanlık alırsa yüz seksen euro ödeyeceksiniz. Yani hanımlara eşiyle beraber ama danışmanlık alırsa yüzde elli indirim var. Ha, hanımlar tek başına danışmanlık alırsa yine yüz yirmi euro ödeyecekler. O ayrı. Şimdi arkadaşlar vakit şu anda düşünme vakti değil. Kendi geleceğinizle ilgili, eşinizin geleceğiyle ilgili adım atma zamanı, adım atma vakti. Şimdi ekranın altındaki bu telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki kendim için ya da kendim ve eşim için ya da gençler size söylüyorum anneniz babanız için, annem babam için emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Bu kadar basit. Bak tekrar ediyorum. Şunu yazıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ha, eşiniz için almak istiyorsanız eşim ve kendim için yazacaksınız. Bu kadar. Bakın çocuklarınız için de otuz, kırk, elli kaç yaşında olduklarının bir önemi yok. Onların geleceği için de mutlaka ama mutlaka bundan istifade edin. Aile indirimi var. Bu aile indiriminden yararlanın. Şimdi diyebilirsiniz ya gençlerin emeklilikte ne işi var? Asıl onlara lazım. Gelecekte bir gün gelecek onların da emeklilik planlaması yapılacak. Emeklilik planlaması yapıldığında vatandaş ne yapacağını biliyor. Hangi adımları atması gerektiğini biliyor. Nasıl hazırlık yapması gerektiğini biliyor. Ya arkadaş bak o kadar önemli bir şey anlatıyorum ki. Sadece yüz yirmi euroya geleceğine yatırım yapıyorsun. Allah aşkına nereye harcamıyoruz yüz yirmi euroya? Ya çocuğun eline versek suratını çevirir beğenmez ya. yüz yirmi euroya biz geleceğimizle ilgili, ailemizin geleceğiyle ilgili adım atıyoruz. O kadar önemli bir şey. Hiç artık Ali'ye, Veli'ye gitmeye gerek yok. Kapı kapı dolaşmaya gerek yok. O bunu dedi, bunu bilmem ne dedi emeklilik için. Bunların hepsini unutuyoruz. Net en doğru bilgi, en doğru danışmanlık, emeklilikle ilgili en doğru işlemleri yaptırmak istiyorsak yapacağımız tek bir şey var. Ekranın altındaki WhatsApp hattına emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diyeceğiz. Bu kadar. Şu anda Hangi gün olursa olsun, hangi saat olursa olsun, beni nereden izliyorsanız izleyin. Hemen şimdi yazıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız size bir hesap numarası yazacaklar. Hesap numarasına yüz yirmi euroyu ödedikten sonra makbuzunu yine bu WhatsApp'tan göndereceksiniz. Fotoğrafını çekeceksiniz ya da ekran görüntüsünü göndereceksiniz. Size hemen randevu verilecek. Bu randevu sonrasında Özgür Bey'le canlı olarak cep telefonunuzdan görüntülü bir şekilde görüşeceksiniz. Özgür Bey sizin röntgeninizi çekecek. Yani emeklilikle ilgili tüm araştırmanızı yapacak. En ucuz bir şekilde nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Ve sizin tüm işlemlerinizi Türkiye'ye sizin gitmenize gerek kalmadan Özgür Bey yapacak, S G K'ya gidecek, formlarınızı dolduracak, dilekçelerinizi verecek, tüm müracaatlarınızı yapacak. Ek hiçbir ücret yok. Sadece yüz yirmi euroya kıymetli izleyicilerimiz. yüz yirmi euroluk bu fırsatı kaçırmayın. Kısa bir süre sonra bu bitecek. Fiyatlar artacak. Benden size söylemesi. Sonra bana demeyin ki Fatih Bey biz kaçırdık, yetişemedik, görmedik, duymadık demeyin benden size söylemesi. Çünkü yüz yirmi euroya danışmanlık olmadığını, bakın işlemleri yaptıramayacağınızı ben de çok çok iyi biliyorum. Düşünsenize Almanya'dayız, Fransa'dayız, Hollanda'dayız, Amerika'dayız, Kanada'dayız, Avustralya'dayız. Yattığımız yerden sadece yüz yirmi euroya emeklilik işlemlerini yaptırıyorsunuz. Gitmeye bile gerek yok. Bugün gidiyorum desen zaman lazım, para lazım. Yok, bunlara gerek yok. Şimdi kendinizle ilgili, ailenizle, eşinizle ilgili adım atma zamanı geldi. Herkes artık Türkiye'den emekli maaşı alsın istiyorum. Herkesin Türkiye'de bir güvencesi olsun. Doktora gittiği zaman para ödemesin. Ali'ye, Veli'ye bilmem neye ağız burun eğmesin. Kendi işini kendi yapsın kardeşim. Onun için bizim kanalımızın izleyicileri için büyük bir fırsat. Şimdi artık düşünme zamanı falan değil. Artık sadece yüz yirmi euroya siz geleceğinizi planlayacaksınız. Geleceğinize adım atacaksınız. Bugüne kadar bu büyük fırsattan istifade eden pek çok vatandaşımız var. Hepsine bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyorum. Emekli maaşı bağlananlar var. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kendiniz, eşinizle, sevdiklerinizle, çoluk çocuğunuzla güle güle bu paraları harcayın.
Hala danışmanlık alanlar var, müracaatları yapılanlar var. Tümü için arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bu fırsattan siz de istifade edin. Sizin de emekli maaşınız bağlansın. Emeklilik gibi böylesine önemli bir şeyden siz de istifade edin. Hayatta bir sefer emekli oluyoruz arkadaşlar. Doğru insanlarla adım atın, uzmanıyla adım atın ve işlemlerinizi geç kalmadan bir an önce yaptırın. Bu fırsat bir daha gelmeyecek benden size söylemesi. Hangi ülkede yaşıyor olursanız olun. Kaç yaşında olursanız olun. Mavi kartlar, pembe kartlar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı geldi. Tüm vatandaşlarımıza buradan şunu söylüyorum. Kapı kapı gezmeyin. Paranızı gidip üç dört bin euro danışmanlık ücreti falan ödemeyin. Sadece yüz yirmi euroya kendinizle ilgili, ailenizle, eşinizle ilgili adımı atın. Evet kıymetli izleyicilerimiz, şu anda WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyor. Onlar size hemen cevap verecekler, hesap numaralarını verecekler. Hemen şimdi artık düşünme zamanı değil, bitti düşünme, harekete geçme zamanı. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese önce sağlık diliyorum. Ardından sevdiklerinizle beraber mutlu bir ömrünüz olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.